Ayşe de inanmadı, Safiye de inanmadı. Safiye inandın mı altını?
Orada söyledi Seda Hanım. Geleceğim dedi, içeri beni al, altın takacağım. Altınımı takmaya geldim dedi.
Ha, bunun için geldim.
Ama onu niye söyledi?
Ya onu e, hırsla söyledi zaten, hani girebilmek için söyledi, ayrı bir şey ama.
Girebilmek için. <laughs>
Şimdi mezarlık konusunda e, Melek Hanım'a hak veri, vermiyorum diyelim. Caner'den yanayım. O konuda Caner'den yanayım. Ama öbür türlü Caner'e sormak istiyorum.
Heh.
Caner, e, nikah günü yaklaştıkça annesi artık bir şey yapmasa da gerek yok. Annem acaba doğru söylüyor mu? Anastasia benimle vatandaşlık için mi evleniyor? Ya da işte Melek Hanım'ın bu kadar çok dile getirdiği şeyleri kafasında yer edecek ve etti. Caner e, evlenirken, bu nikaha doğru giderken bunlar kafanda soru işareti olarak kalıyor mu?
Yok abla, ben Anastasia'ya güveniyorum.
Bir endişen var mı?
Yok, ben Anastasia... Ya endişem olsa tamam, şimdi endişem yok. Bu endişeyi bana yaratmak için bir pozisyon yapması lazım bu kızın bana. Yani şöyle, hani beni koparması lazım, benden bir şeyler alması lazım, anladın mı? Ama böyle bir isteği de yok. İki senedir hayatımda, iki senedir hiçbir çıkar, çıkar ilişkisi yok yani hayatımızda.
Ne yapsın daha iki sene?
Ama nikaha doğru Caner annesine, anneciğim sen haklıydın, ben yanlış yaptım diyeceğine eminim. Melek Hanım'ın söylediğine gelecek Caner.
Öyle mi?
Ya şimdi şöyle bir şey var, ben burada da söyledim.
Kesinlikle ben öyle düşünüyorum.
Her zaman da söylüyorum. Anastasia beni terk edip giderse ben zaten kimseyle evlenmeyeceğim.
Heh. Evlenmem diyor.
Ama eğer ben bu zamana bu, bu zamana kadar bunu yapmadım, yapmayacağım.
Ben bunu söyledim.
Niye ben yapacağım
Evet.
Yani.
ki? Sadece e, sebep bizi kavgayı, sebep sadece Melek Hanım oluyor. Bu kadar. Ama evlendikten sonra o gider bizim hayatımızdan.
Ya ben geçen de söyledim. Ben bu kızın sadakatini seviyorum abla. Ben yeri geliyor ablasına bırakıyorum, bir hafta uğramıyorum yanlarına.
Evet. Evet.
Bir geldiğim zaman yine bıraktığım gibi buluyorum onu.
Evet.
Hiçbir zarar yok.
Ay Melek Hanım, valla şu an hatırladım ya. Ya siz kınadan ne kadar güzel yalvardınız orada. Ben yüz kere size söyledim ya, siz sonra beni yalvaracaksınız dedim ya.
Yalvardın mı?
Siz orada ne kadar güzel yalvardınız ya. Bana bal gibi geldi. O kadar keyif alıyorum ki her, her zaman hatırlayınca ya.
O gün beni kapıdan aldırmadın ya, bak bal gibi gelmiş
Ay.
Diyor ki işte
onlara. Ben buradan gördüm. Melek Hanım'ı almıyorlar böyle şımarmalar, beni dışlamalar.
Evet, biz ne kadar mutlu olduk ya valla.
Bunlara karşı aferin oğlum. Çok iyisin.
Anne.
işte diyor ki sana Anastasia Melek Hanım demek istiyor ki bak böyle yapma, onay ver.
Çok iyisin. Ha. Ha.
Evlendikten sonra da öyle yalvaracaksın oğlunu
Aynen.
Bu şekilde konuştukça, geldikçe nefretim artıyor.
görmek için.
Sevecek bir şey bırakmıyor. Bir adım atmak isterken vazgeçip beş adım geri gidiyorum.
Biz niye burada kaç aydır?
Ben hoşuma gitti siz orada ağlarken, siz yalvarırken.
Peki.
Nispetlerden ondan nefret ediyorum.
Biz niye Melek Hanım, biz neden burada kaç aydır Melek Hanım'ın hiç adım attığını görmedik?
Etmese, alttan gitse.
Burada şimdi bir senaryo yazdı kendi kendine.
Aynen.
Doğru söylüyor aslında. Evet, evet Seda abla.
Kim diyor?
Diyor ki tam adım atacakken hiç görmedik.
E altın getirdi.
Kına yapacaktım.
Getir anacığım getir.
Böyle kına yakacaktım onlara
Ya Melek Hanım ya.
Bak.
böyle yukarıdan aşağı.
Hiç görmedim.
Yukarıdan aşağı diyor.
<laughs> Evet, kınayı.
Ben nasıl şimdi alayım abla onu?
Kına yakacaktım onlara böyle.
He, kına yakacaktı. Tabii, tabii. Tabii aynen öyle olacaktı.
Kına öyle bir tane şu kadarcık kına olmaz. O zaman her tarafınızı gösterirdiniz döne döne.
Şu kadarcık bence çok çok büyük bence oldu.
Heh, göster kının.
Yani gidiyor tabii.
He göster, şöyle yap göster.
Ama çok büyük oldu bence ya. Ay Melek Hanım benim kalbim gibi.
Ben yaksaydım öyle olmazdı.
Benim kalbim gibi. Ne kadar beni Caner'i seviyor. İşte böyle çok büyük şeyim var. <laughs> Ay çok seviyor beni ya.
Hmm, çok seviyor seni.
Yani size bu kadarcık kaldı ya, bu kadarcık sizi sevmeye kaldı ya, bu kadar.
Aldınız elinize tesir altına, çok seviyor seni.
Ya sen takmışsın bir tesir altında, tesir altında.
Konuşma lan.
Ne tesiri ya?
Caner ne yaparsan yap. Bak iyi kötü şurada gülüyoruz, eğleniyoruz falan filan ama sendeki büyük değişimi ben görüyorum.
He.
Buradaki insanlar seni benim gibi tanıyamaz.
Mesela, mesela
Mesela evet.
Mesela diyorsunuz işte çok saygılı çocuk yetiştirmişim falan filan. Dün yine yakaladım. Yine arada bir bazı şeylerini yakalıyorum. Dün yakaladığım şuydu. Ben seni büyüklerine karşı Anastasya'nın bana yaptığı saygısızlıkları yap diye yetiştirmedim. Yapabilirsin diye de yetiştirmedim. Her zaman bir büyüğünü gördün mü poşetini elinden al, yardımcı ol. Elinde bir şey varsa tut, yardımcı ol.
ne oldu?
Yaşlıyı al götür, karşıya geçir.
Ben hala öyleyim.
Sana öyle değilsin. Ne oldu biliyor musunuz? Annem buraya gelirse aynısını yapacağım. Ben sana bunu öğretmedim. Sen onun annesine bana yapılan gibi yapma. Farkın olsun.
Zaten bu yaşıma kadar da hiç yapmadım.
Farkın olsun.
Hiç yapmadım zaten bu yaşıma kadar.
Farkın olsun, farkın.
Niye alkışladın Şadıman? Neden alkışladın? Ne oldu?
Çünkü Seda Hanım burada konuşmasına biraz hak verdim. Yani o, gelinin bana davrandığı gibi sen onun annesine davranma diyor ya,
Davran.
Yapma.
ona biraz hak verdim. Ama ondan alkışladım. Fakat Melek Hanım, siz o kadar bazı şeyleri abartıyorsunuz ki. Mesela o mezarlık bana ait. Benim kocam, benim kocam.
Olmaz.
Caner'in nesi oluyor adam?
Babası.
Peki neden müsaade etmiyorsun?
O gidebilir. Benim onaylamadığım kız gidemez.
Sen, o da onun nişanlısı.
Evet.
Onun nişanlısı benim gelinim değil. Gidemez.
Senin gelinin olması önemli değil.
Ama sizinle zaten gitmiyorum. Gitmiyorum, Caner'le gittim ben.
Peki şuradan bakabilir miyiz konuya? Tamam, ne diyorsun? O benim gelinim değil, onun nişanlısı diyorsun. Senin baban diyorsun, benim kocam diyorsun. Tamam sen kocan olarak git, ben de ba- babam olarak nişanlımı götüreyim yanımda.
Aynen. Aynen de öyle yaptın zaten.
Onu nasıl yapacağız? Öyle de yaptım.
Doğrusunu yaptın sen.
Ya herkese göre bu doğru olabilir, saygı duyuyorum.
Doğrusunu yaptın.
Siz de benim doğrulamadığım, doğru bulmadığım konuma saygılı olun ya. Ben size saygısızlık yapıyor muyum?
Hayır, biz de sana yapmamaya gayret ediyoruz ama bu bir mezar, bir baba özlemi var.
E tamam, benim için ola geçerli değil. Benim için bu geçerli değil.
Aynı anda konuşmayın, aynı anda.
Ben istemiyorum.
Ben şöyle bir şey e, biliyorum.
Siz isteyebilirsiniz.
Ee, yani ne kadar anne çocuğuna biliyor, bilir tabii, çok şey biliyor ama çocuk, ben de aynıyım, bir şey de saklıyorum, bir şey de demiyorum ve kocama bunu söylüyorum.
Hı.
Yani mesela annem hasta olmamaya için ben bir şey demiyorum, heyecanlı olmaya, yani stres almaya için bir şey demiyorum, sadece kocama söylüyorum bunu.
Evet, evet.
Ve artık Caner için sadece ben varım. Yani en yakın insan Caner için benim, tamam mı Melek Hanım? Siz kıskanıyorsunuz, istediğin kadar kıskanabilirsiniz ama böyle oldu işte ve böyle hep olacak.
Hayır. Sen de öyle olmadın mı evlendikten sonra?
Hı.
E, a-
Güzel bir şey anlatıyor.
Tamam.
abla ben burada...
Senin için de her şey önce kocan değil miydi? Kocan da her şeyini sana anlatmıyor mu?
Önce kocam da ama ben aa, onun büyüklerine, onu doğurana hiçbir zaman saygısızlık yapmadım.
Ama e, Caner'in bazen söylediğine katılıyorum. Bu kızı canavarlaştıran sensin.
Evet.
Beni canavarlaştıran kim?
Böyle değildi ki Anastasia.
Abla ben her zaman söylüyorum. Biz buraya güle oynaya geliyoruz sabahları.
Evet.
Ama şuraya oturduktan sonra, buradan çıktı, burası bittikten sonra çıkıyoruz. Kızın bütün dengeleri bozuluyor.
Psikolojiniz sıfır.
Ben tekrardan düzeltmeye çalışıyorum.
Sen önce kendini düzelt.
Bir de
Aklını başına topla da ayrıl o kızdan.
tamam, tamam Melek Hanım. Bir şey soracağım o zaman.
Ayrılma.
Eğer siz e, hiçbir zaman da saygısızlık yapmadınız, o zaman niye sizi kaynana istemiyordu? Niye?
Ya sen ne yapacaksın?
Sebep?
Heh, çok güzel söyledi.
Caner'i ne yapacaksın sen? Sen senin senin
Sebep?
Evet.
yerinde benim aklım olsa ben Caner'i bırakır giderim.
Yo, siz niye utanıyorsunuz? Çünkü belki sizi a, şey para avcısı gördü belki kaynana.
Senin aklın başında değil.
Ee, belki size siz çok büyük bir saygısızlık yaptınız.
Vallahi değil.
Belki yalancısınız, ondan bunu da gördü. Yoksa siz kötü bir insan olduğunu bunu da görmüş. Neyi gördü sizde? Yani yoksa hepsini gördü.
Yani demek istediğini ne biliyor musun? Sen bende hani onda diyorsun ya hani dolandırıcı şöyle yapacaklar, seni böyle yapacaklar.
Evet.
Demek ki sen de istenmeyen gelindiğin zaman da senin için de böyle düşünmüşler diyor.
Yok.
Bak sen bıraktın mı bırakmadın ne diyorsun? İşte otuz altı senelik kocam işte öldü, ben hala onu seviyorum, aşığım.
Evet.
O da aynı şekil. Değişen hiçbir şey yok burada.
Çünkü sebepsiz sevmez millet.
Evet.
Sevmez.
Anastasia, Melek Hanım sana dedi ki, sen dedi ne bekliyorsun?
Ben bir şey anlamıyorum onun dediğinden bazen.
Sen akıllı bir kız olsan Caner'i bırakıp gitmen lazım dedi.
Aynen bence de öyle.
Estağfurullah, niye bırakacağım ki?
<clears throat> Niye böyle dedi? Sor bakalım neden?
Hayır, çünkü o bunu istiyor. Bunu istiyor benden. Tabii ki diyecek yani sanki ben onu dinleyeceğim diye. Ay yok bu. Hayatta olmaz bu. Ben her gün buradayım Caner için. Her gün buraya geliyorum. Her gün e, onunla tartışıyorum, burada savaşıyorum. Bizim aşk için hep böyle olacak.
Ben bunu aynısını daha önce de söyledim.
Hı.
Bak mesleğini yapabilen mankensin.
Daha yaşın genç, ileriye yolların, kapıların hep açık. Caner'e kilitlenip bağlanıp aynı yaşamı kurduğunda kısıtlamaların olmasın, rahat olursun. Ben olsam bırakır giderim. Ne ya Caner ne ya?
Tabii. Çünkü siz de bana da söylediniz yani ilk ne zaman bizi kapıdan kovdu, kovdular siz de söylediniz.
Ne Caner ne ya? Söyledim bak hatırlıyor.
Yani yer beni bir kere kovdular, ben ikinci kere gelmem dediniz. Ama e, sevgi olduğu zaman da siz gururu unutuyorsunuz. Siz sevgili için her şey yaparsınız. Ben o yüzden yüz kere kapıya gittim. Yüz kere daha gideceğim. Caner için gideceğim. Siz bunu anlamıyorsunuz.
Ben tabii.
Ama ben size söyledim. Ben sizden daha güçlüyüm.
Ya ben şimdi öyle bir şey ki.
Kapıya gelecekmiş, sana gelecek.
Bana mı geleceksin?
Evet.
Ya öyle bir şey ki abla.
Gelmesin mi?
Ne işi var bende? Benim dediğim olacak.
Ya şimdi,
Benim koca bilmem ne, ben ne sesem o olacak.
ya şimdi şöyle bir şey var. Bir saniye.
Gelmesin, niye geliyor ki?
E artık kocam var diyor kadın.
Evet.
Ya varsa var ayıracağım. Yok kocam hocam.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Burada annem ne yaparsa yapsın. Ben şimdi diyeyim ki kıza gel elini öpelim kalkar. Ben bu kızın bu sadakatini, bu
Ya
Evet.
dürüstlüğünü seviyorum ya.
Hiç kin yok.
Hiç.
Anastasya'da hiç kin yok.
Ya istediğini yapsın, dünyayı bize dar etsin. Ben şimdi diyeyim ki kıza kalkalım gider gider benimle elini öpmeye.
Hiç kin yok.
hiç kalkmayın, oturun orada.
Yok kalkmayız zaten daha, tamam.
İstemiyorum, sakın da gelmeyin evime barkıma.
Ben gelir kalkarım da onu daha getirmem. Ben korkuyorum onu sana yaklaştır.
Ben o kapıdan nasıl döndüm, sakın gelmeyin.
Sana korkuyorum yaklaştırmıyorum.
Ben o kapıdan döndüm ya, siz sakın gelmeyin. Öyle dönemezsiniz.
Ay gelmek de istemiyoruz. Sanki hoş geldiniz diyorsunuz.
Sizi öyle döndürmem o kapıdan. Ben olsam gelmem.
Tövbe estağfurullah.
Efendim Ahsen.
Ya Melek Hanım, o kadar ağır ithamlarda bulundunuz ki hem ailesi hem Anastasia. Ve bu arada ben Anastasia'nın sabrına hayranım. Sizin o kadar ağır ithamlarınıza rağmen.
Çok.
Yeter artık ya. Vallahi hayranım sabrına.
İyi, hayran olmaya devam et.
Evet.
Sen hayran olmaya
Vallahi hayranım. Siz yani ailesini bile suçladınız dolandırıcılıkla.
Ben, ben, ben senin hayranla hayranlığın arasında kaldım. Sen
Aileyi bile
Annesini,
ayran gibisin.
suçluyorsun ya.
kızın annesini suçladı ya.
Kızın annesine dolandırıcı diyorsun, kızın sesi çıkmıyor.
Sen hayran olmaya devam et.
Oğlum Melek Hanım yani.
Tanımıyoruz, tanımıyoruz, bilmiyoruz.
E tanımadığınız kişi,
Tamam. Belki ben yanlış da değerlendiriyor olabilirim.
pardon tanımadığınız insan hakkında nasıl böyle yorum yapabiliyorsunuz?
Ya bu benim, bana, benim fikrim.
Dolandırıcılar bilmem neler diye.
Sana ne?
Öyle fikir olur mu canım?
Sana ne?
İnsan tanımadığı kişi hakkında nasıl yani?
Sana ne?
Seda Hanım,
Sana ne?
Anne bende kal, bende kal, bizde kal.
dolandırıcılar. Yani.
Allah aşkına.
Evet,
Ben doğru söylerim,
Kitlenme oraya, burada kal.
evet, Anas.
eğri söylerim. Benim fikrim sana ne?
Yani ben de fikrimi söyledim.
Bu benim düşüncem, sana ne?
Ben de fikrimi söyledim Melek Hanım.
Sen bizimle, biz bize boş ver orayı, bizimle boş ver.
Belki doğru söylüyorum. Belki eğri söylüyorum. Belki iyi söylüyorum. Belki kötü söylüyorum.
Tabii ki kötü.
Belki söylediğimden utanacağım. Belki öyle de bir insan gelebilir karşıma. Belki de tam aksi bir insan gelebilir. Bilemiyorum. Bu benim fikrim. Ben size saygı duyuyorsam üstelemene gerek yok. Sen hayranlığına devam edebilirsin.